Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoda şu an sizlerleyim. Karakterimi tanıtayım. Bu karakteri ben yeni aldım arkadaşlar. Hani yeni aldım derken çekilişten geldi bana. İsmi Hortlak. Çekiliş esnasında şu hareket de geldi bana. Call of Duty Mobile'in ücretsiz çekilişleri var arkadaşlar. Bunu belki herkes bilmiyordur. Ama onu da size göstereceğim ben çekilişi. Şu an bu karakterle bir oyun atalım isterseniz. Nasıl oluyormuş bakalım. Şunu atayım arkadaşlar. Yeni harita geldi bu arada. Oasis. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Silahımı soranlar var arkadaşlar. Silahım AK-47 hatta. Bunu inanmayan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi AK-47. Şu an oyunumuza geçelim arkadaşlar. Biliyor. Bu haritamız yeni geldi arkadaşlar. Bundan hemen hemen bir 20 gün oldu galiba. Çok güzel bir harita. Ama haritanın biraz sanki karışık geldi bana. Bayağı da bir karışık gerçekten. Hani şöyle gidiyorsun, sonra çıkmaz geliyor, sonra yol geliyor. Gerçekten anlam veremedim. Evet, şöyle bir başlatalım arkadaşlar.
Targets in sight. Taking the lead.
Bu arkadaş beni arıyordu.
Tango down. Enemy contact. Enemy down. Changing mag. Need backup.
Oo. Bu arkadaşımız pompalıyla geliyor gerçekten. Helal olsun bu arkadaşımıza.
Enemy down.
Ama ben onun pompasını aldım şu an.
Let's go.
Enemy down. Contact with enemy.
Oo, 3 kişi birden geliyor arkadaşlar. Helal olsun.
Tango down. I'm hurt.
Şu an arkadaşlar oyunda bot yok. Hepsi gerçek oyuncu bunların.
Changing mag. Targets in sight. Need backup. Tango down.
Evet.
I'm hurt. Target down. Enemy down. Enemy contact.
Şu adamın elindeki ne ya? Ben onu bir türlü çözemedim ya.
Let's go.
Yine aynı kişi beni vurdu şu an.
Target down. Contact with enemy.
Ve böylece arkadaş sonlandı görevi.
Need backup.
Enemy airstrike incoming. Be careful. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Şu an bana kim gidiyor? Yine aynı kişi.
Target down. Let's go. Let's go.
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy contact. Target down. Tango down.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
Vay, süper gerçekten. Ve oyunda da hata verdi arkadaşlar. Gördünüz şu an. Kaç kişi vurduğumuzu göstermedi. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olun arkadaşlar. İnşallah daha güzel videolar çekerim oyunla ilgili. Sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar yorumlar kısmından yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.